Bitlo YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Celestia nedir? TIA Coin hakkında bilmeniz gerekenlerden bahsedeceğim. Videoya geçelim. Günümüzde blok zincir ve kripto para dünyasındaki çoğu yeniliğin temelinde ölçeklenebilirlik yatıyor. Herkes nasıl daha fazla kullanıcının katılımına kolayca uyum sağlayacak ve hızını, işlem kapasitesini koruyacak bir blok zincir yapabiliriz sorusuna cevap arıyor. Bu soruya verilen en yenilikçi cevaplardan biri ise Celestia blok zincir ağından geliyor. Celestia'nın ölçeklenebilirlik sorunlarının çözümü modüler zincirler. Hikayeyi başa saralım. Celestia 2019'da Lazy Ledger adıyla kuruldu. Bugün şirketin CEO'luğunu 2016'da Forbes tarafından 30 yaşın altındaki en iyi 30 teknoloji girişimcisi arasında gösterilen Mustafa El Bassam yürütüyor. Celestia'nın kuruluş misyonu ise Web3 girişimlerini desteklemekti. İşte bu misyonla Celestia blok zincir ağı kuruldu. Celestia'nın özgün teknolojisinin temelini ise blok zincir mimarisini yeni bir paradigma olarak tanımlanan modüler zincirler oluşturdu. Peki nedir bu modüler zincir mimarisi? Celestia bu kendine özgü mimariyle ne sağlamakta? Celestia ilk modüler blok zincir ağıdır. Celestia sayesinde herkes kendi blok zincirini yeni bir konsensüs ağı başlatmak zorunda kalmadan kolayca oluşturabilir. Modüler blok zincir mimarisi sayesinde de Celestia ekosistemindeki tüm blok zincirler aynı anda ölçeklenebilir, birbirinden bağımsız ve daima güvenlidir. Modüler mimari her şeyi yapan tek bir monolitik blok zincir yerine belirli görevleri yerine getirmekle uzmanlaşmış ve optimize edilmiş zincirler ortaya koyar. İşte bunlara modüler zincirler denir. 100 kiloluk bir koli düşünelim. Celestia'ya göre geleneksel blok zincir mimarisi bunu tek başına taşıyan bir hamala benzer. Celestia'nın modüler mimarisi ise bu 100 kiloluk koliyi 10'ar kiloluk kolilere ve 10 ayrı hamala paylaştırır. Elbette bu modüler zincirlerin beraber hareket etmesi gerekir. Nitekim bu zincirler bir araya gelerek modüler yığınlar oluşturur. Modüler yığınlar monolitik blok zincirlerin gerçekleştirdiği tüm işlemleri gerçekleştirebilir. İşte bu parçalı modüler blok zincir mimarisi sayesinde Celestia Web3 ekosistemine muazzam düzeyde bir ölçeklenebilirlik vaat eder. Yüksek hız, şeffaflık, güvenlik ve düşük işlem maliyetleri. Şeffaflık demişken Celestia'nın modüler mimarisi blok zincir işlemlerinin şeffaf şekilde takip edilebilmesini de kolaylaştırıyor. Monolitik bir blok zincirin kullanıcıları genellikle işlem defterini kontrol etmek için tüm verileri indirir. Bloklar işlem defterini kontrol etmek için tüm verileri indiriyor. Büyüdükçe normal kullanıcıların tüm verileri indirmesi pratik olmaktan çıkar ve zincirin doğrulanması güçleşir. Modüler zincirler bu sorunu veri kullanılabilirliği örneklemesi adı verilen bir teknolojiyi kullanarak çözer ve kullanıcıların çok büyük boyutlu blokları da kolayca doğrulayabilmesini sağlar.
Celestia'nın yerel kripto para birimi ise TIA Coin'dir. TIA Coin işlem ücretlerinin ödenmesinin yanı sıra yönetişim kararlarına katılımda kullanılır. TIA Coin toplam arzı ise 1 milyar olarak belirlenmiştir. TIA Coin satın almakta oldukça kolaydır. Bitlo gibi güvenilir kripto para borsalarından TIA alıp satabilirsiniz. Bitlo'da hesabınızı doğruladıktan sonra kolayca Türk lirası ile kripto para al sat işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Bununla beraber kripto para piyasasının oldukça volatil olduğunu unutmayın. Tüm kripto para yatırımlarınızda olduğu gibi TIA Coin alıp satmadan iyice analiz yapın. Bitlo'da dilediğiniz indikatör ve osilatörü kullanarak teknik analiz yapmak çok kolaydır. Bitlo'ya üye girişi yaptıktan sonra TIA Market'inde gelişmiş alsat bölümüne girerek buradan fiyat grafiği üzerine istediğiniz göstergeyi ekleyebilirsiniz. TIA analizinde en çok kullanılan göstergeler RSI, MACD, stokastik, Bollinger Bandları ve hareketli ortalamalardır. Göstergeler hakkında daha fazla bilgi için Bitlo Akademi'yi ziyaret etmenizi öneriyorum. Web3 ekosistemi giderek büyürken ölçeklenebilirlik çözümleri de önem kazanıyor. Celestia yenilikçi mimarisiyle diğer blok zincirlerden ayrılıyor. Bu açıdan Celestia ve TIA Coin'i gelecek vadeden kripto para projeleri arasında sayabiliriz. Evet arkadaşlar, bu videomuzda Celestia nedir, TIA Coin hakkında bilmeniz gerekenlerden bahsettik. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşçakalın.